Dostlarım herkese tekrardan selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine <laughs> kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yayınların her bir saatini bir video olarak part part yayınlıyorum. YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Wax ile konuş, konuşak. O görevi muhakkak yapalım kanka sen yayından çıkmadan. Tamam, onları da yapacağım. Şimdi ben şu trolleri bir keseyim iki dakika, bu lavukları. Ezikleri. Yürüyün lan. Çok kolaysınız ya. Allah çok kolaysınız. Ya ben bu oyuna fazlayım, anladın mı? Bak. Bak. Tek atıyorum. <laughs> Kesemediğiniz boss varsa geleyim yardıma. Cansın. Allah cansın. Engin Beyciğim. Kış gelmedi hala var. Hala bin derece hava. kırk üç tane olduk. Az kaldı. Teleskobu incele. Nerede? Nerede bile? Lan patates. Ya şimdi inin lan aşağıya, lavuklara bak. İn. İn. Dide'ye alıştın mı? Didey benden sorulur. Öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yazın. Chat'e cevaplayayım. Saldım patatesi, şimdi koşsun. Buraya nasıl çıkacağız? Yürü. Askeri kurtardık. Teşekkür et bana. Oğlum öldürdük, hala vuruyor, tekme atıyor. Psikoz geçiriyor galiba bu. Yemin ederim psikoz geçiriyor. Dino yino. <laughs> Oğlum psikoz geçiriyor lan adam. Sıkıntı yok kardeşim, yaz biz cevaplarız. Çok da çirkin, baksana tiplerine bak. Efendim anne. Bana mı dedin anne? Annem aslan oğlunu da yaparsa seviyor. Ah tutundu, helal olsun kardeşime. Yolu uzattık ama neyse, şuradan geçeriz karşıya şimdi. Bu patatesler niye savaşmıyor? Hadi kurtarayım sizi. Sen de in aşağıya. Sen nereye gidiyorsun? Şimdi bunları patates etmek de bizim boynumuzun borcu. Abi dayanmıyor. Mob dayanmıyor. Bu patatesleri de keselim. Bizim kaleyi rahat bıraksın. Şunları bir dağıtalım ya. Burada ne var burada? Ne topluyor? Topla bakayım ne veriyorsun içinden. Pot verdi. Aynen kardeşim. O potu vermesem bu oyunu oynayamam. Şu lavukları da keseceğim. Şu görevler bitsin. Max, Magnus kuyu görevlerini yaparsın. Sana orada iki tane pen ekipman gelecek. Ne veriyor biler? Sıvı toplama diyor. Topla bakayım. Belki bir görev falanmış. Daha demin aldığımız pot değilmiş. Bu lavukların burayı bir dağıtalım ya. Kampınızı ateşe vereceğim. Şu yıkılıyor mu? Şu da yıkılsın ya. Neyse tamam, hadi gör. Salak mısın? Yolu ne uzatıyor? Harbi salak bu çar. Bak ben size söylüyorum, salak. Şuradan gideceğine yolu nereden uzatıyordu daha demin? Bak bak bak. Yaralı asker diyor biler. Ne oluyor?
Ana. Ne veriyorsun lan? Ana bir sürü bir şey veriyor. Dur bakayım şunları bir keseyim. Ver bakayım onu bana, neymiş o? Bir leveli boş ver şimdi. A- Adam bana bir sürü X bir şey verecek. Nereden bulurum onu ben? Nereden bulurum onu ya? Attırmadım. Burada diyor ama. Onu atamazsın kardeşim. At dışarı. Abi ben o görevi yapmak istiyorum. Güzel item veriyor. Aa, kasaplık masaplık bir şeyler diyor. F beş F altı diyor. Toplama diyor. Dur bakayım. Kuşbez hoş geldin. Aleykümselam. Bu yeni hesap mı? Ahmet'im. Bu birader görevi nereden yapacağız ya? Sen bırak bakayım. Yaralı asker taklima. Otomatik git dedim ama nereye gidiyorsun? Ya birader. Şu görevi yapmam lazım. Hadi bakayım. Ahmet sen B D O oynuyordun değil mi? Sizin içeride böyle salak gibi koşuyor mu? Kanka bazı E T'lere gitmek için bazen ilk... Şu an olduğu gibi. Bak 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 salağa bak bak. Numune, yemin ederim numune ya. Karakterimi küçümsemek istemiyorum ama bak. Allah aşkına N P C burada yolu nereden gösteriyor? Dur tamam sakinim. Easy. Verdin mi ta şeyi, aldık mı? E geldim ben, ver hadi. Şunda mı? Bunda mı? Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm. Abi yok. At gitti. At daha salak. Harbi patates. Oğlum şu gör... Aha atım burada lan. Ananı avradını. Atı ben burada bırakmadım ki. Bakın arkadaşlar bu görevin yeri neresi? Tam git bakayım. Stresten karnıma ağrı girdi. Aa, o tam biz de oradaydık zaten. Tam geldik. Oğlum ben mi salağım, görev mi eksik? Söyle sen salak din ya. Sensin din yani. Yok buraya getirdim ilk önce ben. Bu Bremen hiçbir şey anlatmıyor. Şu mu? Savaşa hazırlan diyor. Türkiye'de yaşıyoruz. Biz her dakika savaşın içindeyiz. Hayatta kalma çabası bir şeylere veriyoruz yani. Sana yemin ederim patates. Çar patates. Rahip'te mi? Tamam ben ata gidiyorum ya. Ben atım da buradaymış hazır. Yürü koçum. Müstak görev yapacağım. Niye durdu bu salak? Anne yemek mi yapıyorsun? Ne yemek yapıyorsun? Bir öğün daha atar mıyız? Ne diyorsun? Bu görev bugün inşallah yapacağız. Hmm. Edon. Hiç fark etmez. Alayının paçasını alırız aşağıya. Sıkıntı yok. Bak at geride kaldı. Hızlı ver.
Hangisini seçeyim? Bir de şu an mesela chatte droplar etkin mi kanka bir de? Gösteriyor mu öyle? Kaç kez izleyeceğim ya ya sabır. Neyi? Hmm, kanka bu arada eğer abone olursan reklam izlemiyorsun. Abone ol diye söylemiyorum. Haberin olsun. Twitch'in biraz bu yönü var. Var. Adamların da kendi çıkarı. Kuyente bastır. Bastıralım da. Ne neyi, neyi bastırıyoruz kime? Şimdi şu ata binelim bir. Bu niye yavaşladı? Sarısı da full. Sa- Yemin ederim diyorum bak. Bizim at salak. Hiç gerek yok, direkt kendim getirdim. Ya düzde bir line olsa böyle koşturalım da bir saçma. Bak boss geldi şimdi, buna tek atacağız. Oo bu kesilmiyor dayı. Şimdiden geçeceğiz. Patatese bak Allah aşkına. Gidiyor nereye vuruyor, ağaçları dövüyor. Bak böyle bir şey yok. Buradayım burada lavuk. Alo. Heh. Heh, vur. Aynen. Bir tane vurayım da. Eğim alman gerekiyor değil mi ama şuna. Ha, patates düştü yere. Kolaydı. Easy. Easy. Bunun bile gitgide kolu bacağı çıkıyor ya. Zamanında tozdun lan sen. Seni bugünlere ben getirdim. Atı sal, atı sal, atıma dokunma. Ster. Eşyayı al diyor. Allah. kırk beş olmuşuz bu arada ha. Şş, yanlış anlamayın. Geliyorum. Peri tozu. Allah aşkına buradaymış. Ben de uzakta zannettim. Bunu sürekli alıp kaçırıp saklıyorlar bir yerlere. Bu arada mouse'da donate geldi. Yanlış anlaşılmasın, bunu da iteyim. Steel Series. Şimdi at geride kaldı yine. Çok acıktım ya. Anne! Bana müsait olunca bir sandviç yapar mısın? Yedim. Çok acıktım ama. Açım, çok açım. R'ye basmaktan yoruldum. Ya ben şimdi atıyorum böyle mobları geze geze grind kasamaz mıydım? Yani grind ata ata kasamaz mıydım? Onu merak ediyorum. Görev yapmadım. Hoş geldiniz. Yeni gelenler takip etmeyi unutmayın abi. Ben bir grind yapmak istiyorum. Bir sandviç yapıver. Hadi anne. Hadi. Hadi hadi. Hayır ya, çok açım. Açım hadi. <laughs> Canım anam. Hadi kardeşim, hikayeye doyduk zaten. Aha. Ya. Bu da tek yiyecek şimdi. Girişe bak. Yalnız iyiymiş ha boss'un tipi. Sorry. Lan! Vurdu mu? Ağacın arkasına. Hadi kalk. Senin patates yapacağım. Eee atarın kime? Gerisi heybetli ama. Tırt. Geldim.
kırk yedi olduk bu arada. E ben bugün o zaman elli beş rahat falan olurum. Olur mu? Olur muyum? Hoş geldiniz, hoş geldiniz şehrim. Yeni gelenler bir takip atarsınız. elli altı K görevler yaparız. Sonrası grind atarız. Of, ne diyorsun ya? Grind grind. Bunu kıramıyor muyuz? Muharebe taşı. Muharebe yalnız. Harabe değil yani. Tamam, dizeceğiz. Yapacağız işte. Tuvallara, tuvala artı basacağız değil mi? Zaten görev var. Kadim eser. Ne yapacağız? Bere. Şaka maka bayağı ilerledik oyunda ha. üç günde. Milleti patates etmeye geliyorum şimdi. Eski, eski eserler konuşamaz. Konuşmaz. Bre'nin çocukları. <laughs> Uzun zamandır bekliyordum. Karestel'den dalga boyu. Ne oluyor şimdi? Sonlara geldik diye böyle bir sinematiği izleyesim geldi bu arada. Yoksa izlemem yani asla. Ölümsüz beden. Seçilmiş ölüm. Ay. İkinci hayat. Ben geri döndüm. Bizim elemanın kolu bacağı çıktı. Kıh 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 kıh. İşte bu ezici güç. <laughs> elli level görevine geldik. Herkes serverda ayağına denk alsın. Aa, bu görevden geçmeyiz tamam mı? Dur bir reddet abi. Görevi okuyacağım. elli level açtıktan sonra P V P özelliği etkinleştiğinden dolayı dikkat etmenizi tavsiye edilir. Bak dedim ama ben daha bunu okumadan ayağınızı denk alın dedim. Dedim. Ayrıca yeni maceracılar P V P menzilinin hariç tutulur. Yeni maceraları ayrıntı bir görev özeti penceresini kontrol edebilir. Tamam. Ben bu göreve ulaşmak istiyorum. Bana görev ver kardeşim. Sixok görev veremem ama ya. Kararın ayarlarını değiştireceğim. Nereden çağıracağım onu? Bizim elemanın adı neydi ya? Onun şeyini klavye mouse değiştirdik ya, atamasını değiştirdik. Biz de açarız. Ben elli level olmak istiyorum. Olmayayım mı yani? Ne yapayım şimdi? kırk dokuzda mı bırakayım şey? O bizim fare, Kararı çağırdığımız şey kısa olanların hangisindeydi? Ha bro? Buldum, önümdeymiş. Ben mouse ata-, atadım ya. Virgüle basasıya kadar Gibbaus. Sanırım böyle okunuyor. Hoş geldin. Selamlar. Teşekkür ederim. Oyunda bugüne kadar bu kapı yine kapandı mı kapı? Kapanmış. Oo, sen Rappelz izleyicilerimden misin? Rappelz olacak. Nereden? Şey, Discord'dan mı geldin dostum? Bir laf vardır, bilir misin? Rappelz bırakılmaz, maksimum ara verirsin diye. Tam olarak o. Geçen bir video falan takıldık böyle etkinlik vesaire.
Yine yılbaşı eventinde özellikle online'ız yani. YouTube'dan gördüğüm videolarını izlerim. Sohbet. Hangi videolarımı izleyip canlı yayın videolarımı? Eyvallah bu arada sohbetimin keyifli olduğunu düşünüyorsan teşekkür ederim. Yayındayız akşamları. Discord'a da gel. Ünlem Discord yazarak Discord kanalımıza ulaşabilirsin. Şimdi elli level olayım da burada da bir P K olayına bakalım nasıl. Ben bugün bir yayıncının, daha doğrusu bir YouTuber'ın... Evet, sen ne diyorsun ya? Tüylerim diken diken oldu. Bak yemin ederim. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Kanka izlediklerine böyle yorum atar mısın? Etkileşimimiz artsın. YouTube'da bir iki yıldır video üretmiyordum. Yeni geri döndüm. Etkileşim bizim için çok kıymetli arkadaşlar. YouTube'dan da videoları hani izlemeseniz bile arkada açık bırakabilirsiniz. Like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Dilenci moduna bağladım ama atın abi yani, atın. <laughs> Sen cansın. İsim ne dostum? Ya sen bir tanesin. Sen cansın deyince aklıma o geldi. Biliyor musun o videoyu? Ya sen bir tanesin. <laughs> Geliyorum mutfağa gidip. İzninizle. Şunu da bir... Bizim Kararuh'un iyice şekli şemali değişti bu arada. Emeğine sağlık. Ee, vallahi sen Rappelz çek. Her videoya atarız like yorum çekeceğiz. Yeni seri başlatıyorum Rappelz'de. Canlı yayın değil ama canlı yayın da yapacağız. Sıkıntı yok. Ancak yeni seriyi de başlatacağım. Sen abi boş kaldıkça gidip böyle satırlarca yorum atabilirsin. At yani aklına geldikçe. Ya sen bir tanesi. <laughs> Mutfağa gidiyorum. Mikrofon yanında zaten.
Oğlum bırak.
Yanmamış tam da.
Tamam. Mıstığa ekmek koymuştum.
Sen kimle konuşuyorsun? Geldim. Anne be kola da getirsene. Ekmekle şimdi güzel gider sandviçte. Ya sen bir tanesin. İsmim Alp bu arada. Ben de Mustafa, memnun oldum. Discord'a katıldın mı? O başım ağrı girdi lan. Birden böyle heyecan yaptım. Rappelz mapez bir şey bir tanesin falan. Cart çurt hoş geldin. Ben mi gel ben mi hoş geldim? Hoş buldun çiçeğim. Şapalona giriş yap. Uç bakayım çiçeğim. Bak. Bakta kaldı. İn bakayım buradaki iniyor mu? Vallahi senin gibi böyle yüz tane izleyicim olsa sırtım yere gelmez. Bak ne diyorsun ya? Engin ya En, Engin adını unuttum lan birden Rappelz öğretirsin deyince. Öğretirim oğlum Rappelz'in. Benim bir önceki kanalın adını hatırlıyor musun? Ee, Alp değiştirmeden önceki. Oğlum Rappelz demeyin lan bana. Bana Rappelz demeyin ya. Vallahi dur bakayım. bir otuz yedi. bir on bir otuz yedi. Nasıl biliyor ama? Aynen hep buton. Yani Rappelz'de hep butonduk biz. Millete yardım ediyorduk paso. bir otuz yedi. Şunun notunu alalım da bundan klip yaparız. Ha klip alabilirsiniz bu arada. Bundan alsanız ve klip be. Klip atmayı biliyorsanız. bir otuz yedi. Side chest.
elli bir on bir otuz yedi. Ne mısın videoya gelen yorumları bile okudum. Abi <laughs> kaç yaşındasın sen brocum bu arada? Rappelz'in bu şekilde hastaları bizimle aynı yaşta oluyor genelde. Ben seni izledim kanka, videoda adamı kasıyorsun gönderiyorum diyordun. Kasıyorum yardım seversin biliyorum Rappelz video. Bak ya Allah. Kalp birader, kalp yani, anladın mı? Şöyle bir sürü kalp ekrana yani. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında veya videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Akşamları saat sekizde Twitch'te yayındayız. Bekliyorum herkesi.